Evet sevgili arkadaşlar, bugün bir Fransız klasiği olan bir brioche yazılıp brioche diye okunan Fransız ekmek çeşitlerinden, zenginleştirilmiş hamur çeşitlerinden birini anlatacağım size. Bu ekmeğimizin özelliğinde yüksek miktarda yumurta, tereyağı içeren bir Fransız ekmeği. Tereyağı ve yumurta içerdiği için baş döndürücü bir lezzete sahip ve isminden çok söz ettiren bir üründür. En yumuşak tatlı çörek diye de hatırlayabilirsiniz. Fransız devriminden sonra giyotinle idam edilen Marie Antoinette 1789 Ekim'inde halkın ekmek bulamazsanız pasta yiyin dediği sözünü ettiği pasta bu brioche ekmeğinden bahsetmektedir arkadaşlar. Sarayın önünde ne isterdiniz, ne istiyorsunuz dedi, ne istiyor bu halk diyor, ayaklanma oluyor, ekmek istiyorlar. O da diyor ki ekmek yoksa pasta yesinler dedikleri ekmek brioche ekmeğidir. Jean-Jacques Rousseau da oyun oynarken ekmek bitiyor hizmetkarların ve bitince gene kraliçeyi suçlamak için ekmek bulamıyorsanız pasta yiyin dediği söyleniyor. Ama bu gerçek mi değil mi bilmiyoruz ama bu ekmeğin adından uzun yıllarca söz ettiren bir söylem. Ve bu brioche ekmeğini tek tek bir küçük yuvarlak bir top şeklinde yapıp bir elma büyüklüğünde üzerine minik bir ceviz büyüklüğünde bir parça ekleyip yumurta sürüp tek tek bir yapabilirsiniz. Ya da şu pasta kalıplarımızın içine bir katlama tekniğini birazdan göstereceğim. 3 tane 3 tane beze yapıp birbirine yapıştırıp yapıp bunda da mayalayabiliyoruz. İki çeşitle bütün. Bunda yaptığımızı dilimleyip genelde bu tereyağlı olduğu için bu sıcak üzerine incir ve balla yeniliyormuş. Fransızların bir klasik ekmekleri. Bunun çok çeşitli tarifleri var. Mesela Doreen Spain Baking from bu yayınlanmış ve bunun da aynı normal ekmekler gibi fermante edilip soğuk fermentasyonda yapılan çeşitleri bu kitapta var ve malzemesi de var. Bunu da isterseniz biraz anlatabilirim size. Hamur bunu yapamıyoruz çünkü burada 2 gün gibi bir süremiz yok. Bu günlük bir ders olduğu için. Biz daha pratik olan hemen yapabileceğimiz tarifimizi seçiyoruz. Burada da hamur 880 gram ılık su, 80 gram, toplam 160 gram Bir sıvı gerekiyor. 14 gram kuru maya. Tabii bunlar teaspoon ölçüsüyle verilmiş. Bunlar Türk ölçüsüne çevrilmiş halinde anlatıyorum size. 10 gram, 14 gram kuru maya, 525 gram un, 8 gram tuz, 3 yumurta oda sıcaklığında, 50 gram şeker, 340 gram tereyağı, 13 eşit 12 parçaya bölünüyor. Üzerine de arkadaşlar sürmek için yumurta ve ılık su yapılıyor bu kitapta. Elle tereyağını asla, evinizde makineniz yoksa bunun içine tereyağı eklerken asla elle yedirmeyin. Çünkü tereyağı 37 insan vücudunda eriyen tek yağdır. O yüzden tereyağı sağlıklı deniliyor. 37 derecede, eğer bizim biraz da bazı insanların elleri çok daha çabuk terler. 37 dereceden daha yüksek bir ısıya sahip olduğu zaman hamurumuz cıvıklaşır. Ve tereyağında içindeki tereyağını kusar. Kustuğu için bunu ya bir tahta kaşıkla hamuru yapıp tereyağını parça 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 tahta kaşıkla yediriyoruz. Elimizdeki ısı onu geçip hamurumuzu kusturmaması için. Ya da makinede yapıyorsak tek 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 yumurtayı da tek tek ekleyeceğiz. Parça parça koyacağız. Yumurta o kadar sıkıntı değil makinede ama tereyağını da tek tek yapacağız. Nasıl hani pişirerek yapılan pataşu hamurunda da ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Yumurtayı tek tek ekliyorsunuz. Ha, Fransızların hep böyle teknikleri işte yağı tek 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 eklemek, yumurtayı tek tek eklemek gibi farklı teknikler bulmuşlar. Burada da işte bütün malzemeyi koyup yapıyorlar ve bunların tek farkı arkadaşlar, bu bizden farkı bu Dorie Greenspan Baking From My Home to Yours kitabındakinde. Burada bunu yapıyor, mayalıyor, şeye koyuyorlar kaplara. Soğuk fermante edip ertesi gün oda sıcaklığına getirip 3-4 saat bekleyip sonra fırına atıyorlar. Ama genelde bizimki bugün ekşi mayalı brioche değil. Genelde Fransızlar bu tekniği kullanıyorlar. O teknikte özel yapılan, bunu da bilginiz olsun diye anlatıyorum. Hani hocam biz bunu böyle bir şey daha var duymadık demeyin. Yani böyle bir teknik de var. Zaten bizim ekmeklerimiz de öyle arkadaşlar. Bir hemen hazır yapılabilen ekmeklerimiz ve ekşi mayalı ekmeklerimiz var. Dersin başından beri anlattığımız. Ekşi mayalılar uzun bir teknik kullanarak yapıyoruz ve bunlar daha kıymetli ekmekler. Bunlar da basit, hayatımızı kolaylaştıran ekmekler. Aslında bana göre bu brioche ekmeği Paskalya'dan çok farkı olmadığını düşünüyorum. İçine birkaç mahlep bir şey eklesek aynı Paskalya tadında. Bence çörek yani, ekmek değil. Ve Fransızlar bunu kruvasandan sonra en çok tükettikleri ekmektir brioche. Şimdi evet, başlıyorum arkadaşlar reçetemize. Reçetemizde şöyle yapacağım. İki onu alabilir miyim? Şu reçete, şu öbürü. Şimdi ilk önce iki tane teknik var. Bir tane reçetemizde hiç tereyağı ve yumurtayla yapılmış. İkinci reçetemizde sütle. Şimdi ben bunu iki ölçü yapıyorum arkadaşlar. Sütümü koyuyorum.
Eğer ben burada canlı maya koysaydım biraz bir beklemem gerekiyordu. Instant koyduğum zaman beklemem gerekmiyor ama iki tane. Bunu da açar mısın? Şimdi evet.
Açabilir
Bir yarım kilo un koyacağım. Ondan sonra şekerim var. Hemen şekerimi ayarlıyorum. 2 yemek kaşığı diyor. Ben buradan 1 bölü 4 koydum. Tamam. Ver bunu da. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Mayamı koyuyorum aktivasyon için. Instant koyduğunuz zaman çok beklemenize gerek yok. Kullanabiliyoruz. Şimdi ben bunu bir koydum. Evet, şöyle küçücük bir
Şey bir saniye ben yapacağım.
tamam. Şöyle bir karıştırıyorum. Şeker eriyip mayamızı aktivasyon yapıyoruz. Sonra arkadaşlar şey yapacağım. Evet, karıştırıyorum.
Ne kadar mı? 200 mü?
Şimdi unumu yavaş yavaş yarım kilo un koyacağım arkadaşlar. Ama ben buna 1 kilo un koyacağım. Neden 1 kilo koyacağım? Biliyor musunuz? 2 ölçü yapıyorum. Evet, 2 çeşit göstereceğim. Yumurtamı katıyorum. 8 tane yumurta koyduk arkadaşlar.
Bunlar iki tane.
Şimdi evet unumu,
Dibine tar.
şu unu bir bana şey yapar mısın? 1 kilo tartar mısın?
Vereyim mi? Tamam. Hangi usta? Şeyle ekmek yapma ucuyla yapıyorsun değil mi? Palet uç değil.
Aa, evet, onu takmamız lazım.
<laughs>
İyi ki dedim, bakın dikkat.
Getiriyorum.
Bak onu unuttum, görüyor musun? Yok, onu takalım, getir. Şunlar bir erisin.
Şu ucunda bir şey var ama hocam alamayacağım.
Nereye?
Bir şey söyleyeceğim. Bu kabloyu nereye takacağım?
Bu 1 kilo mu?
Evet hocam.
Tamam, çok teşekkür. İçeriki fırında 40'a yakalım da yoksa bunlar biraz zor olur.
Değil mi? Çünkü şey Eren şöyle kullanıyormuş.
Tuz 10 gram.
Sütten sonra una mı kattınız hocam?
Sütü koydum, yumurta koydum. Ondan sonra bir iki parça yağ attım. Bence sen de makinede yap istersen, bayağı zor olacak.
Evet. Ay. Kaç yumurta?
Tuzu bulamadım. Siz görüyor musunuz?
Şey.
Ne oldu söyle.
Kaya tuzu var.
Evet sevgili arkadaşlar, şimdi hamurumuz yoğruldu. Bu yağlı bir hamur olduğu için çok fazla elle oynamak istemiyorum. Şöyle 1, 2, 3 parçaya bölüyorum. 3 parçaya böldükten sonra bölüyorum şöyle, biraz açıyorum. Sonra da bunu güzelce katlayacağım. Şöyle, şöyle, şöyle. Bu yağlanmış kabımıza koyuyoruz. Sonra aynı şekilde diğerlerini yapıyorum. Şöyle çekeyim görün.
Ya niye erimiyor? Kaç dakika oldu sana? 16. 16 dakikada çeviriyorsun.
Çok 16 dakika çok uzun.
Şey.
Glutene gider. Kapat orayı.
Hoca dedi ya 7-8 dakika.
Evet ama
Yağlar erimedi işte, doğru. Hocam biraz daha şey ekleyeyim mi? Un. Bir bakar mısınız hamura?
Evet, şimdi bunu da koyuyorum. Üçünü de böyle koydum. Burada arkadaşlar hacminin 2 katı olana kadar Bekleyeceğim ve fırına atacağız. Evet, şimdi bunu da kapatıyorum. Isıyı. Evet, şimdi bunu fırına eğer vaktiniz varsa oda ısısında 1 saat en az bekletebilirsiniz. Ya da bir vaktiniz yoksa 40 derecede fırında 30 dakika falan bekletirseniz olur.
Hocam.
Evet arkadaşlar, biraz tabii tereyağlı olduğu için çok hassas bir hamur ve biraz gevşek normal hamurlardan. Kumak memesinden daha da yumuşak ve böyle pürüzsüz. Şöyle iki elimle tutuyorum. Şöyle saat yönünde çeviriyorum. Ve bu brioche'larımı koyuyorum tepsime. Aralıklarla bunlar kabaracak, mayalanacak. O yüzden biraz şöyle iki parmak iki parmak aralıklı koyuyorum arkadaşlar. Bunları da koyuyorum. Sonra bunların üzerlerine şapkaları olacak arkadaşlar. İlk önce şeyleri yapayım, sonra şapkalarını yapacağım. Böyle hep aynı gramajda hamur, yani 40-50 gram kadar. Daha büyük de yapabilirsiniz ama birer porsiyonu bu boy yeterli. Size kalmış. Evet, şimdi bunları da alıyorum. Böyle böleceğim. Ondan sonra yağlı olduğu için bayağı çalışması zor oluyor arkadaşlar. Elimize yapışıyor. O yüzden sabırla bölüyoruz. Şöyle yaptım. Evet, şimdi biraz un alayım. Şöyle şu altı serptim. Ellerimi de şöyle biraz temizledim. Evet arkadaşlar, şimdi bunu güzel böyle yedirerek çok nazik davranıyorum. Çünkü vücut ısısında eriyor 37'de. Tereyağı çok yayılır, kusar. O yüzden çok fazla oynamamadan böyle de yuvarlak bir şekil veriyoruz. Evet arkadaşlar, bunu da böyle.
Şu biraz küçük oldu. Biraz daha ona hamur ekleyeceğim. Şöyle biraz daha büyük olsun istiyorum. Bunların altlarına kalıp koyuyorlar arkadaşlar. Papatya kalıbı. İçine oturtuyorlar. Bizde kalıp olmadığı için bu da pratik yöntem. Kalıp yok diye yapamıyor muyuz? Yapıyoruz. Yaptık. Evet şimdi.
Başlat.
Evet, şimdi şapkalarımızı takıyoruz. Evet, şöyle alıyoruz. Bir fındık büyüklüğünde. Biraz iri bir fındık oldu. Ne ceviz ne fındık, ikisinin ortası.
Benim niye o kadar çok?
Sonra bunların üzerlerine yumurta süreceğiz arkadaşlar. Ama şimdi sürmüyorum, iyice mayalansın. Çünkü hemen yumurtayı sürersem bu aşamada mayalanmadan mayalanmasını baskılar, engeller. O yüzden mayalandıktan sonra bunu yumurtayı biraz sulandırıp üzerine süreceğim. Yani tamamen bir şey yumurtalı bir ekmek olacak. Yumurta ve tereyağından çok zengin bir ekmek. Evet, şunları da bir tane daha tava yapmak istemiyorum. Şöyle yapıştırayım. Evet, şöyle bir tepsi oldu. Bunu da buraya koyalım. İki tane şey hamur için bir tepsi daha kullanmak istemiyorum. Buraya koyuyorum. Belki bu biraz daha küçük olur. Bir tane de küçük olsun. Tamam, hamurumuz bitti. Şimdi bekliyoruz. Bir mayalandıktan sonra bir saat, ondan sonra üstüne yumurtalayıp fırına atacağız. 180 derecede pişireceğiz. Ben bunu da içeri. Sevgili arkadaşlar, bugün gene bir İtalyan ekmeği yapıyoruz. Adımı focaccia yazılıp focaccia diye okuluyor. İlk önce bigamaya 100 gram un, su 60 mililitre, 2 gram da mayamızı koyup bir 15-20 dakika bekletip üre yapıyoruz. Bakın biz burada yaptık, göstereyim. Şöyle bir hamur yapıyoruz.
Böyle bigamızı yaptıktan sonra arkadaşlar final hamura geliyoruz. Final hamurda 400 gram un, 250 mililitre su, tuz, 10 gram maya, kuru domates, zeytinyağı, kekik, biberiye var. Bunları hamurun içine atabileceğiniz gibi hamurun üzerine de koyabilirsiniz. Ben şimdi biraz içine de atacağım, üzerine de koyacağım. Evet, şimdi mesela birazcık şey yapacağım, içine koyuyorum. Evet, birazcık şey de koyacağım, zeytin de koyuyorum. Mutlaka kuru malzemeleri ıslatıyoruz arkadaşlar. 15-20 dakika, çünkü ekmekteki suyu çekebilir. Biber de atıyorum. Kuru domatesler kurutulmuş. Evet, şimdi bunu içine de atabiliriz, dışına da koyabiliriz. Ben ikisine de koyacağım. Ondan sonra bir yağ koyuyorum arkadaşlar. 20 mililitre yağımı koydum. Ondan sonra ne koyacağım? Evet. Suyumu koyuyorum. Mayamı koyacağım. Mayam ne kaç gramdı? 20 gramdı. Maya koyacağız. 10 gram bu. 2 gram daha koymuştum. Biraz bir tane daha açacağım. Buradan şöyle açayım. Şuradan çakalım. Arkadaşlar biraz da kekik atıyorum içine hamurumun. Evet, mayamı da koydum. Şekerim var. Şimdi unumu ayarlıyorum arkadaşlar. Şimdi makineye koyacağım. Ve tuzumu koyacağım arkadaşlar. Tuzum. Evet, şuradan da tuz alıyoruz. Tuzum da 10 gram. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi basıyorum. Makineyi çalıştırıyorum. Evet, pardon. Koruyucuyu takalım. Yoksa böyle her yere sıçrar.
Evet. Olsun. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi bunları da koydum. Kekiğini, biberiyesini, her şeyini. İçine de koyduk. Arzu ederseniz dışına da. Dışında aslında biraz daha yandığı için çok koymak tavsiye etmiyorum.
Bir şey sorayım.
İçinde olursa daha iyi oluyor. Şimdi evet, yağ, zeytinyağına şöyle.
Yani domatesleri hoca bana ayırmışsın ben. Alabilirsin. Tamam. Şeyde en son.
Bunların üzerine isterseniz kaya tuzu ya da malton tuzu da atabilirsiniz arkadaşlar. Bakın yumuşaklığına parmaklarım giriyor. Gayet güzel, lezzetli bir ekmek. İtalyan klasiği. Afiyet olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi brioche'ları iki şekilde yaptık. Bir böyle çörek şeklinde yaptık. Bir de böyle kalıpta yaptık. Bu focaccia'ları yuvarlak çemberde pişirdik. Bir de düz olarak pişirdik. Evet, bunlar da yine brioche'larımız.